اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتوكل على الله فهو حسبه صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجتنبوا الموبقات الشرك بالله والسحج صدق رسول الله fi ma qal ev kema qal Muhterem Müslümanlar zaman zaman sihir ve büyü yapanlara ve yaptıranlara rastlıyoruz. Dünyevi menfaatler uğruna insanların duygularını ve kazançlarını sömüren cinci, falcı, medyum, muskacı ve üfürükçülere şahit oluyoruz. Bir takım televizyon kanalları ve dijital mecralar bu kötülükleri işleyenlere ortam hazırlıyor. Bugünkü hutbemizde yüce dinimiz İslam'ın bu konulara bakışını hatırlamaya ve hatırlatmaya çalışalım. Aziz müminler, dinimize göre sihir ve büyü büyük bir günahtır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a şirk koşmak ve sihir yapmak gibi insanı helake götüren şeylerden kaçının buyurmaktadır. Sihir ve büyü yapmak ve yaptırmak kul hakkı ihlalidir, zulümdür. Tevhid inancımızla ve tevekkül anlayışımızla bağdaşmayan çirkin bir tutum ve davranıştır. Bu günahı işleyenler tövbe etmedikçe ve haklarına girdikleri kişilerle helalleşmedikçe Allah'ın gazabından asla kurtulamazlar. Kıymetli Müslümanlar, cinler de insanlar gibi Allah'ın kullarıdır. İman edenleri de etmeyenleri de vardır. Onlar da insanlar gibi gaybı bilemezler. Allah'ın izni olmadan hiç kimseye zarar veremezler. ولله غيب السماوات والأرض göklerin ve yerin gaybı yalnızca Allah'a aittir. Bu sebepledir ki cinlerle irtibat kurup gelecekten bilgi aldıklarını iddia edenler düpedüz yalancıdır. Bu hususta Müslümana düşen insanların şerrinden Allah'a sığındığı gibi cinlerin şerrinden de Allah'a sığınmak, ibadete ve duaya devam etmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesine uyarak Felak ve Nas surelerini bolca okumaktır. Ayrıca kahve, çay, tuz ve bakla gibi nimetlerle bakılan fal çeşitlerinin tamamı ayette buyurulduğu üzere ricsun min ameli şeytan Şeytan işi bir pisliktir. Kartlara, burçlara, el veya yüze bakarak geleceğe ait tahminler yürütmek haramdır, günahtır. Bu kötülükleri televizyon, gazete ve sosyal medya gibi yerlerde paylaşmak ise hesabı ağır bir vebaldir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki uyarısı gayet açıktır. Kim Allah'ın indirdiklerini kabul etmeyip bir kahine medyuma gider ve onun sözlerini tasdik ederse Hazreti Muhammed'e indirileni inkar etmiş olur. Değerli müminler, Cenab-ı Hak biz Kur'an'ı müminlere şifa ve rahmet olması için indirdik buyurmaktadır. Kur'an-ı Kerim okunmak, anlaşılmak ve yaşanmak için gönderilmiştir ferdi ve içtimai sıkıntılarımızın çaresi ondadır. Bununla birlikte hastalıklarımızın şifasına yönelik tıbbi tedavi yollarına başvurmakla beraber Kur'an okumak ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarıyla Allah'a niyazda bulunmak bedenimize sıhhat, ruhumuza sikinet verir. Ancak Kur'an ayetlerini veya duaları bir kağıda yazarak veya üfleyerek kazanç elde etmenin dinimizde asla yeri yoktur. Aziz Müslümanlar, sihir ve büyü yapanlar sihirbazdır, büyücüdür. Cinlerle uğraşanlar cincidir, fal bakanlar falcıdır. Menfaat elde etmek için muska yazanlar muskacıdır üfleyerek insanları iyileştirdiğini iddia edenler üfürükçüdür. Bunların hiçbirisi hoca değildir. Bu kişileri sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin varisi olan hocalarımızla bir tutmak bu haram fiillerin meşrulaşmasına ve yayılmasına sebebiyet vermektedir. Bütün bu batıl inanç ve hurafeler Sağlam bir tevhid inancının ve sağlıklı bir din anlayışının oluşmadığı ortamlarda zemin bulmaktadır. Bu da bizlere sahih ve doğru dini bilginin ne kadar zaruri, Kur'an ve sünnete dayalı din eğitiminin ne kadar vazgeçilmez, din istismarının ise ne kadar tehlikeli olduğunu açıkça göstermektedir. Öyleyse kıymetli müminler, dinimizin değerlerini ve insanımızın duygularını istismar edenlere karşı uyanık olalım. Kendi dertlerine deva, hastalıklarına şifa olamayan hurafecilere asla aldanmayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saç veya sakalının yıkandığı suyu dağıtacağını ilan ederek sohbetlere çağıran bid'atçilere asla itibar etmeyelim. Şifa, başarı Rızık ve kısmet hususunda üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirip sonra Rabbimize tevekkül edelim. Unutmayalım ki Allah'ın izni olmadan hiçbir kimse ve hiçbir yöntem kişiye ne fayda sağlayabilir ne de zarar verebilir. Takdir sadece ama sadece Allah'a aittir. Sözümüzün sonu Rabbimizin şu ayeti olsun. Kim Allah'a dayanıp güvenirse Allah ona yeter.